Uzun bir aradan sonra hepinize selamlar dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere yanımızda Rampage'in Miracle X6 isimli oyuncu kulaklığı bulunuyor. RGB'si de bulunan çok güzel bir kulaklık olduğunu, çok fiyat performans bir kulaklık olduğunu videoya geçmeden söylemek istiyorum. Birazdan introya gireceğiz ama introya girmeden önce de kanalıma destek olmak için aşağıya bir like bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve kanala abone olmadıysanız, hala abone değilseniz bir saniyenizi ayırarak abone olabilirsiniz ve gelecek olan içeriklerden anında haberdar olmak için de zil tuşuna bir kere tıklamanız yeterli olacak arkadaşlar. İsterseniz siz daha fazla bekletmeyelim ve Rampage Miracle X6'nın incelemesine başlayalım.
10 more minutes, 10 more minutes with you. I need 10 more minutes, 10 more minutes with you.
Evet, tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Introyu izlediniz, geldiniz. Kulaklık hakkındaki yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Tasarımı hakkındaki yorumları aşağıda sizden bekliyorum arkadaşlar. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Bunları aşağıda belirtebilirsiniz. Şimdi hemen kutumuzda incelemeye başlayalım. Ön tarafına baktığımızda Rampage'in klasik bir kulaklık kutusu olduğunu görebiliyoruz. Ön tarafta kulaklığımızın bir görseli yer alıyor. Üst tarafta Rampage logosu ve yazısı, alt tarafta modeli ve bazı özellikleri vurgulanmış. Burada kulaklığımızın yandan bir görünüşünü görebiliyoruz. Diğer yanına baktığımız zaman da yine kulaklığımızın farklı bir görseli buraya eklenmiş ve en arka tarafa baktığımız zaman da kulaklığımızın görseliyle birlikte teknik özelliklerden bahsedilmiş arkadaşlar. Kutumuzun tasarımı bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde kutumuzu açalım. Kulaklığımızı açtığımız zaman şöyle bir tane kullanım kılavuzu ve garanti belgesi geliyor arkadaşlar. Ters tutuyorum. Şöyle bir tane kullanım kılavuzu ve garanti belgesi geliyor. Bu gerçekten bayağı büyük bir kullanım kılavuzu. Bu yüzden şimdi açmayacağım bunu ama atmamanızı öneriyorum. Eğer ürünle ilgili bir sıkıntı yaşarsanız bu garanti belgesi işinize yarayabilir. O yüzden şimdilik bunu kenara alacağım. Evet, onu kenara aldık. Hemen şöyle kulaklığımı buradan çıkartmak istiyorum ve bu şekilde bir paketin içinde kulaklığımız geliyor. Kutumuzu da kenara koyduk ve kulaklığımızı şu paketten çıkartmak istiyorum. Evet, şimdi paketimizi de kenara koyduk ve kulaklığımızı elimize aldık. Kulaklığa ilk baktığımız zaman öncelikle plastik bir yapısının olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hani çok dayanıklı bir malzeme kullanılmamış ve ağırlığına baktığımız zaman da çok ağır bir kulaklık olduğunu söyleyemiyorum. Hafif, kafanızda ağrı yaratmayacak şekilde tasarlanmış olduğunu ilk etapta söyleyebilirim. Hemen kablomuzu bir çözmek istiyorum çünkü kablomuzda güzel özellikler bulunuyor. Birazdan bahsedeceğim. Evet, kablomuza baktığımız zaman da 2 metre uzunluğunda örgü yapıda bir kablo olduğunu görebiliyoruz ve bu kablomuzun üzerinde de şöyle göreceğiniz üzere bir tane kontrolcü bulunuyor. Bu kontrolcünün detaylı özelliklerine birazdan değineceğiz. O yüzden hemen şimdi Kablomuzun ucundaki sürprize bakmak istiyorum. Burada bir tane jack girişinin olduğunu görebiliyoruz. Bir tane de USB girişinin olduğunu görebiliyoruz. Buradaki jack girişi kulaklığın ses giriş ve çıkışını sağlıyor. Buradaki USB'si ise kulaklığımızın üzerindeki RGB ışıklandırmaların yanıp sönmesini ayarlıyor arkadaşlar. Ve bunların da haricinde kutunun içinden şöyle bir tane de dönüştürücü çıkıyor arkadaşlar. Bu dönüştürücü de eğer sizin bilgisayarınızda iki tane jack girişi bulunuyorsa, yani tek jack girişi bulunmuyorsa bu dönüştürücüyü kullanmanız gerekiyor. Hem mikrofonu hem de kulaklığınızın hoparlör kısmını kontrol edebilmek için. Dediğim gibi eğer bilgisayarınızda iki tane jack girişi varsa bu dönüştürücüyü kullanmanız gerekiyor. Ancak bir tane jack girişi bulunuyorsa zaten bu dönüştürücüye ihtiyacınız kalmıyor. Bunu kenara alabilirsiniz ve ben de şimdi bunu kenara koyuyorum. Evet, bunlardan da bahsettiğimize göre şimdi hızlı bir şekilde kulaklığımı ben bilgisayarıma bir bağlayacağım. RGB ışıklandırmalarına bakacağım. Teknik özelliklerinden bahsedeceğiz ve daha sonrasında mikrofonumuzun ses kalitesinin testini yapıp videoyu sona erdireceğiz. O yüzden ben şimdi bu kulaklığı bilgisayara takıp geliyorum. Evet, kulaklığı bilgisayara bağladım ve bu şekilde RGB ışıklandırmalar karşımıza geldi. Bakın RGB ışıklandırmalar diyorum, dikkatinizi çektiyse Rainbow bir aydınlatması bulunmuyor. Tamamen RGB 16.8 milyon renk desteğini desteklediğini görebiliyoruz. Zaten siz şu anda ışıkların geçişlerini görebiliyorsunuz. Bazen yeşil, bazen mavi, kırmızı, bu şekilde RGB şekilde geçişleri bulunuyor. Onun dışında hemen sürücülerimizden bahsetmek istiyorum. Kulaklığımızın üzerinde sağında ve solunda 40 mm'lik sürücüler bulunuyor. Gönül isterdi ki 50 mm'lik sürücüler olsun ancak fiyatına oranla gerçekten 40 mm'lik sürücülerin de yeterli olduğunu görebiliyoruz. Oyunlarda size çok rahat bir şekilde ses kastırabiliyor. Ses kastırabiliyor demişken de hemen bahsedelim. Bu kulaklıkta maalesef 7.1 özelliği bulunmuyor. Olsaydı daha iyi olabilirdi ancak fiyatlandırması da zaten buna göre belirlenmiş. Kulaklığımız tamamıyla stereo şekilde çalışıyor. Yani sesleri siz sağ taraftan alıyorsanız sesler sağdan geliyor, soldan geliyorsa ise sol taraftan sesleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ses kastırma konusunda ben başarılı olduğunu söyleyebilirim. Hani CSGO, Valorant, Rainbow Six Siege gibi oyunlarda ben kulaklığı test etme imkanı buldum ve bu konuda başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ancak başarısız olduğu bir noktadan söz edecek olursak da kulaklığımız maalesef uzun süreli kullanımlarda kulaklarınızı birazcık ağrıtabiliyor. Neden diye soracak olursanız da buradaki pedlerinin çok geniş olmamasından kaynaklı bir sonuç olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Buradaki pedler gerçekten yumuşak. Hani ilk baktığınız zaman rahat edeceğinizi düşünüyorsunuz. Ancak dediğim gibi kafanıza taktığınız zaman buradaki derinlik birazcık az olmuş. Yani kulaklarınız hoparlöre temas ediyor. Bu yüzden de uzun süreli kullanımlarda birazcık kulaklarınız ağrıyabilir. Tabii ki bu tamamen sizinle alakalı bir durum. Sizin kulak yapınız benimkinden farklı olacağı için belki sizin kulaklarınıza ağrı yapmayabilir. Benim kulaklarım da yaptı ama bunu söylemek istiyorum. Onun dışında kulaklığımızın şöyle bir esnek mikrofonu bulunuyor. Zaten birazdan bunun ses kalitesini testini yapacağız. Ancak şöyle baktığınız zaman esnek olduğunu görebiliyorsunuz. Sağa sola istediğiniz yere kulaklığınızın mikrofonunu kaydırabiliyorsunuz.
Bu açıdan yine güzel bir şekilde karşımıza geliyor. Ve yine siz bu kulaklığı bir sürü platformda kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz PC'nize takın, isterseniz tabletinize takın, isterseniz Nintendo Switch'inize, PlayStation'ınıza takın. Her yerde bu kulaklığı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yeter ki jack girişi olan bir platform olsun. İstediğiniz her şekilde bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan da yine gerçekten güzel bir şekilde karşımıza geldiğini söylemek istiyorum. Ve az önce kulaklığımızın kablosunun üzerinde bir kontrolcüden bahsetmiştik. Hemen şu kontrolcüye detaylı bir şekilde bakmak istiyorum arkadaşlar. Burada kulaklığımızın sesini açıp kapatabildiğimiz bir tuş tekerleği bulunuyor ve yine mikrofonumuzu aktif ve inaktif konuma getirebilecek de bir tuşumuz bulunuyor. Buradan on off seçeneğini yukarı ve aşağı doğru kaydırarak mikrofonumuzu aktif edebiliyoruz ve inaktif edebiliyoruz. Bu şekilde güzel bir kontrolcüsü bulunuyor. Ben kulaklıklarda kontrolcülerin olmasını seviyorum arkadaşlar. Bu açıdan ben bu kontrolcüyü beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi son olarak kulaklığımızın mikrofon kalitesinin testini yapacağız ve videoyu sona erdireceğiz. Hemen hızlı bir şekilde mikrofonumuzun testine geçelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi ben arkamdan Windows'un ses kaydedicisini açtım ve şu anda sesimi yaka mikrofonumdan alıyorsunuz. Şu anda ise sesimi tamamıyla kulaklığımızın kendi mikrofonundan alıyorsunuz. Mikrofonumuzun ses kalitesi bu şekilde arkadaşlar. Birazcık şöyle ağzımdan uzaklaştırmak istiyorum. Sesim sizlere bu şekilde iletiliyor. Ve yine ağzıma yaklaştırdığım zaman da sesim sizlere bu şekilde iletiliyor. Şu anda patlamalar oluyor olabilir. Çünkü mikrofon dudaklarıma değiyor. Birazcık şöyle uzaklaştırdığım zaman, normal seviyeleri aldığım zaman da sesim sizlere bu şekilde iletilmiş oluyor. Mikrofonumuzun ses kalitesi de bu şekildeydi. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber şu an kafamda da duran Rampage'in Miracle X6 isimli oyuncu kulaklığının incelemesini gerçekleştirmiş olduk. Kulaklıkla ilgili yorumlarınızı merak ediyorum. Aşağıda yorumlar kısmında kulaklık hakkındaki görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Siz aldıysanız kullanım tecrübelerinizden bahsedebilirsiniz. Ben yine ürünü satın alma linklerini aşağıya bırakıyor olacağım. Oradan ürünümüze ulaşabilir. İsterseniz de ürünü satın alabilirsiniz diyelim ve son olarak da şunu belirtmek istiyorum. Şu an zaten monitörümün üzerinde de asılı olan Rampage'in yine Roll adlı bir oyuncu kulaklığı bulunuyor arkadaşlar. Şu anda o oyuncu kulaklığını test ediyorum. Yakın zamanda onun da incelemesi kanalda olacak. Eğer o kulaklığın da incelemesini kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ben zaten o kulaklığın incelemesi yayına girdiği zaman bu videoda o kulaklığın kartını şuraya veya şuraya koyacağım. Oradan da ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı dostlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
We don't feel like it.